Şanlıurfa baharı kentsel temizlikle karşıladı. Büyükşehir Belediyesi'ne ait toplu taşıma araçları temizlenip ilaçlandı. Tüm otobüs durakları da dezenfekte edildi. Bahar temizliği kapsamında enfeksiyonlar ve diğer virüslere karşı uzmanlar tarafından toplu taşıma araçlarında özel hazırlanmış dezenfekte ilaçları kullanıldı. Toplu taşıma araçlarının tüm iç yüzeylerinin, tavanların, koltukların, cam, reklam panoları, yolcu tutamak ve araçtaki tüm metal yüzeyler özel hazırlanmış ilaçlarla temizlenirken rutin olarak gerçekleştirilen dış yıkamalar ve araç kontrolleri de yapıldı.
Sıfırla yaklaşık 1000 arası yeşil ışık demektir. Şu an aracımız yeşil ışık. Evet. Aracımızda hiçbir sıkıntımız yok. Tamamen kullanılabilir bir biçimde.
Büyükşehir Belediyesi zabıta ekipleri özel ve Büyükşehir Belediyesi'ne ait toplu taşıma araçlarında otobüsüm şeffaf uygulaması başlatarak otobüslerde bulunan renkli film, izinsiz bir şekilde kullanılan yazılar, perdeler, havalı korna ve klima kontrolleri yapıldı. Araç camlarındaki filmler kaldırıldı. Kent merkezinde yer alan mezarlıklarda, park bahçelerde ve orta refüjlerde yabancı otlarla mücadele ederek ilaçlama yapan büyükşehir ekipleri, kent estetiğini bozan, görüntü kirliliği oluşturan afiş, pankart ve izinsiz asılan ilan panolarını da kaldırıyor. Park bahçelerde kentin estetiğine katkı sağlayacak görsellere ve üç boyutlu resimlere yer veren büyükşehir ekipleri Turgut Özal Parkı'nda vatandaşların takdirini toplayan çalışmaya imza atarken kent genelinde görüntü kirliliği oluşturan birçok duvar zemininde taş motiflerle görsel zenginlik de arttırıldı.